Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ustaya çıkacağız. Ustaya çıkmama son bir yıldız. O yüzden sizinle birlikte ustaya çıkayım dedim. Hadi o zaman oyuna geçelim. Arkadaşlar, son 3 derecenin yenilenmesine 1 saat. Arkadaşlar meslek atacağım. Gelirlerse iyi olur. Bir geldi. Hemen arkadaşlar. Başlayalım. Başlayalım. Nereden açacağım ya? Nereden açacağım? Hazırım. Hazır olun. Hazır ver oğlum. Hazır ver lan. Hazır ver oğlum. Oyun çok kötü. Gerçekten. Arkadaşlar eğer şey yapmamı istiyorsanız, oyunun şeyini yapmamı istiyorsanız, oyundaki kostümlerimi göstermemi istiyorsanız videoya like atıp abone olun. Çocuğun da kobra katanası var lan. Para. Arkadaşlar şey hücum birlik kıyafeti çok iyi değil miydi ya? Çok iyiydi. Bence Free Fire oynayanlar izlesin. Böyle kazanırsam şimdi arkadaşlar ustaya çıkacağım. Ustaya çıkarsam da ise nasıl yapılacak? Doğmuştum ben mahallede aşk. Arkadaşlar bazen konuşmayabilirim. O zaman dalmışımdır demek oluyordur. Telefon birazcık kasıyor. 21 tane oyun olduğu için. Ya kafa attım o kadar kırım ya. Diyorum bak seni zombukla alırım kaşınma. Kafasını almaya çalışıyorum. Sen de alamıyorum. Kıza yardım edin lan.
İyi iş çıkardın.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Bana ekipman lazım.
Arkadaşlar bu arada ben
Bana ekipman lazım.
Minecraft videosu çekmiştim. Ama yarına geldi. Çünkü
Bana ekipman lazım.
İnşaat çalışması vardı. O zaman şimdi video yüklenmiyordu. Tablo yükleniyordu. O yüzden de birkaç gün sonra bir baktım yüklenmiş.
Öyle ondan sonra da dedim ki Free Fire'da ustaya çıkmak üzereyim. Zaten bir de bir saat kalmış. Sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. O yüzden de oyundan çıktım ve arka ekran kaydediciyi açtım. Değil mi? Arkadaşlar, bu arada Korea Office'te bir tane karakter kalmış. Onun özelliği.
First blood.
Ya ikisi
Yardım.
Bakın, adamın yerini gösteriyorum. Nerede adam? Ya oğlum, şuradan görüyorsun.
Triple kill.
Hemen de havalanıyor ha. Şuna bak. Uçacaksın. Uçacaksın. Havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin. Kalbime konacaksın.
Bana ekipman lazım.
Oğlum, şu bayrağı da klandan alıyorlar anca. Ha. Şu bayrağı da klandan alıyorlar oğlum.
İyi çıkardın.
Teşekkür ederim.
Gerçeğini gidip alın. Evet, altın elmasınız yok ki, alamıyorsunuz tabii. Ben gittim elmasla kendime şey aldım. Hareket aldım, bakın arkadaşlar. Lan bir dur. Bak bu. Hiç de sevmedim. Önceden sevmiştim. Bir de gitmişim kendime at almışım. Battle Royale'de uçaktan atladığımız at var ya arkadaşlar, o. Abi burada bekle bekle, nereye kadar? Para falan oynayamam. Yemiyor ya.
Yardım. First blood.
Nereye gidiyor? Ay ben senin vuracağın şekle tüküreyim ya. Çocuğa airdrop'u kaptım. Şerefsize bakalım. Hadi lan.
Double kill.
Ne pis indiriyorlar lan. Kimdi o bana öyle pis indiren? Ya şuraya çıkmış. Oğlum, çocuğa sağa sola bakıyorum, göremiyorum ya. Kanka hadi alırsın ya, alırsın alırsın.
Double kill.
Kanka benim eşyam Ama ölmezsin ya.
Triple kill.
Ben buna kafaya taktım, ben bunu alacağım. Arkadaşlar, odaklanmam lazım, o yüzden konuşamayacağım. Son seviye yaptım şimdi.
Bana ekipman lazım.
Ben hiçbir şey alamıyorum ki. <coughs> Ne oldu? Sesim ruh gibi oldu oğlum. Sen de vektör olmuşsun. Benim gibi. Gideceksin bu MP5 son seviye yapacaksın, adamın üstüne atlayacaksın. Abi yardımanın da yok.
First blood.
Bu da uzaktan ne kadar.
İyi iş çıkardın.
Gel kanka. Gel kanka. Aynı anda öldük. Böyle bir şey olamaz. İki yardım yardım.
Yardım. Teşekkürler.
İki yardım et lan. Ulan ben senin kafana tüküreyim. Bir yardım et. Bir yardım et.
Double kill. İyi iş çıkardın.
Yardım et. Seni ben kafana tüküreyim gerizekalı. Adam adam. Adam benim arkadaş geldi.
Teşekkürler.
Sigma çocuk. Tel katılacağım. Ya şu market logosu gidebilir mi?
Burada kaynaklar var. Bana ekipman lazım. Burada kaynaklar var.
Oha. Ben tamım, ben tamım. Al kanka.
Burada kaynaklar var. Burada kaynaklar var.
Oha, Grozex ver lan bana.
İyi çıkardın.
Grozex ver. Ya bizimkiymiş lan.
Teşekkürler.
Bir çocuğa vuruyorum. Bizimki olmasaydı, bizimki olmasaydı vurardım ama bizimki olduğunu bilmiyordum.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Bak Allah. Attığım çok tükürüyorum. Gidiyorum ben aga. Nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe. Nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe.
First blood.
Elimde kalmadın mı? Açıkta koklamadın mı? Gece sende elimde. Oğlum ben sana bir geberteyim mi?
Double kill.
Anlatayım gel Hoş geliyor. Emin geliyor, hoş geliyor.
Teşekkürler.
Adamı yere seriyor ama bazen benim killerimi de çalıyorlar. Gebele. Gebele. Bakıyorsun öyle ölme oğlum, bir kere de değil ya. Ne oldu lan? Kilimi çalamadın değil mi köpek? Kardeşim kaldırıyorum, ben ne yapayım kızım? Ben arkadaşıma takılırım. Oy çalmışız arkadaşlar. Lay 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 lay.
Burada kaynaklar var.
Burada kaynaklar var.
Burada kaynaklar.
Bana ekipman lazım.
Kaynaklar.
Bana ekipman lazım.
Kaynaklar lazım bize.
Burada kaynaklar var.
Teşekkürler.
Bomba alalım. Bombayı da hiç Neredesin bu oğlum?
Bana ekipman lazım.
Sen beri arıyorsun. Hey kuzen. Canım ne oldu? Yeni diyara ver tara. Gidelim. Oha ne indirdin kanka? Oha. Canım 20. Ananı bacını. Ben yarı kesinlikle. Bomba benim. Abi gelemedim. Aa konuştum. Konuşmayı unuttum. Kanka bunu batma bak kendine patlatacağım onu. Bak çocuk da patlıyormuş ne gülerim var ya. Oğlum bir el bu kadar uzun sürer mi? Buraya bakıyorum hiçbir yerde yoklar. Aha. Ya bizimkiler mi şimdi? Abi sıksana şuna.
First blood.
Abi sıksana.
Düşman görüldü.
Yardım et. Yardım et lan.
Yardım.
Köfte. Yardım et. Yardım et Gamze. Yardım et. Kaçmam lazım. Yardım et. Yardım. Yardım. Şerefsiz. Lan yardım etsene sen köpekler, canım bir. Burada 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 burada.
Triple kill.
Ölmedim ki zazuza. Ve arkadaşlar ustaya çıkıyoruz. Usta. Ve al sana usta. Usta, usta. Allah bir defa ustaya çıktım. Yo, bum, bum. Ekran görüntüsü al. Ekran görüntüsü. Ekran görüntüsü. Al kanka al akıl. Çink çink çink. Al kankam. Tamamdır. 3 ay çıktı. Gri. Oha. Ustaya çıktı. Oğlum bu ne tepki lan? <laughs> Ustaya çıktık. Arkadaşlar şimdi usta hareketimizi alalım. Artık ben eşi bıraktım. <laughs> <laughs> Kanka görüşürüz, ben seni sattım. <laughs> Kişi sattık. Usta birliği ya. Adam olacaksınız oğlum, usta birliği geldi. Zrofil. <laughs> Zrofil. Gel kanka sen birinciliğe gel bir. Ben Suda abama çekerim. Suda ablam kaç kere usta oldu, ben ilk defa usta oldum. O yüzden bunu Suda ablam hareketleri Suda ablama çekeceğim. Ya. Ya titi ya titi ya titi ya. Şuraya da şunu koysak. Çok güzel. Çok güzel. Artık öyle bekleyeceğiz. BR'ye devam. BR'ye gireceğiz. Allah'ım şu sarılığa bak. Sarılığa, sarılığa. Sarılığa bak. Dereceyi lobide göster. Hadi bakayım. Her şeyi sarı yap. Sarı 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 sarı. Sarı da sarı, sarı da sarı, sarı da sarı, sarı da sarı. İlk defa ustaya çıktım lan. Dur. Çık çık. Ah. A47. Böyle benim destansı silahım yok mu lan sarı renk? Aa bak bu var. Ben şunu bir alayım koyayım. Arkadaşlar bakın size. Dur kanka bir yürü git. Usta olduğumu görüyorlar ya, istek atıyorlar. Dur arkadaşlar size bir şey göstereceğim şimdi. Bakın. Derecelilere gir. Hepsi çekiyor. Değil ya. Bakın arkadaşlar sıralamasında kaçıncıyım? İkinciyim. Ay. Bizim şu Game Over çok iyi oynuyor. O yüzden çocuk hayvan gibi. Tamam, bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Nerede o? Bakın arkadaşlar size kaç kere geçmiş bakın. Bakın 22. sezonda bir tek kartal çıkmışım. Ondan sonra bakın. Küçükken o kadar kötü oynuyordum ki. Altın, gümüş, platin, platin, platin. Ama sonunda kahraman ve sonra ise 23'te de kahraman 2 yıldız. Ama şimdi ise usta. Yan yan yan. Aa, ilk defa ustaya çıktım. Gelin arkadaşlar bunu sizlerle birlikte şey de yapalım. Hatta şey de yapalım. Sarı renkte kostüm de yapalım. Profil de yapalım. Bundan sonra her şeyim sarı benim. Sayı sayı.
Bunu giysek. Alt pantolon olarak ise şuna giysek. İşte bu. Buna bu. Buradan sarı olarak ne var? Şunu kullansak. Oğlum çok iyi gidiyor lan. Oğlum güzel oldu ha kostüm. Kötü de değil. Bir tane de sarı silah alalım elimize. Şayı şayı. <laughs> Şayı şayı. Şayı şayı. Şayı şayı. Şayı şayı. Bence bak bu olur. Buna okeyiz. Çünkü bundan da sarı alevler çıkıyor. Durun. Hatta bakın şu bak bunlarda sarı renkler de var. Bunda var mı? Yok. Bunda yok. Bunun yerine bak bu da bunda var. Biz onu alsak şunu yer değiştirsek. Dur ya da şu tırpanı bindirip şu en üste koyarsak bitti. Şimdi ortaya da bunu versek. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.